8 Haziran Cumartesi Ankara Yarış Programı'ndan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Ankara'da 9 koşuluk bir program var. Biz birinci altılı Ganyan'ı değerlendireceğiz. Birinci altılı Ganyan'a birinci koşuda 3 yaşlı Arapların 1300 metrelik çim yarışta gerçekleştireceği şartlı bir mücadeleyle başlayacağız arkadaşlar. Ben buradaki sıralamayı hızlı bir şekilde tamamlayıp İstanbul son koşuyu izleyeceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde zaten bu koşuda ayrı öne çıkarttığım bir isim yok. Detay verecek bir şey de o yüzden şartlı bir mücadele. Sadece idman pistinde ve orijinine göre tahmin vereceğim. Burada ayrımsız bir sıralamam var. Hızlı bir şekilde o sıralamamı sizlere vereyim ve İstanbul'un son ayağını izlemeye geçeyim. Bu koşuda 10 numaralı Yemen Rüzgarı, 5 numaralı Odabaşı, 9 numaralı Ukalele, 1 numaralı Abbas Bey, 2 numaralı Ateşin Mart ve 8 My Heart ve 8 numaralı Şafak Bey deyip geçmeyi planlıyorum bu koşuyu arkadaşlar. Ben bu koşuyu diğer şartlı bire nazaran daha zor gördüm. Biraz daha geride kalmış isimler bana göre. Diğer koşuya göre diğer koşuda daha kaliteli isimler var. Orada zaten bir ismi öne çıkartacağım. Burada bir ismi öne çıkartamadım. Bu sıralamayı ayrımsız olarak yazarsak bu koşuyu rahatlıkla geçeriz diye düşünüyorum. Ben hemen İstanbul son ayağını izleyip yoruma devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen geldim yarışı izleyip İstanbul altılısını kolaylıkla içeri attık. İkinci altılısını tutturduk. Rahatlıkla tutturduk. Ama kafadaki 9 numaranın hakkını yediler arkadaşlar. Gökhan Bektaş çok sevdiğim bir arkadaşım. Gökhan Bektaş'ın hakkını yediler. Resmen çocuğu eziyorlar. At vermiyorlar. Yani çocuk yılların emekçisi. Burada da benzden Gökhan Bektaş'ı sevdiğimizden değil yani yarışı tamamen hakkıydı. Mehmet Kaya gitti başkasına faul yaptı. Geldiler Gökhan Bektaş'a ceza kestiler. Yapacak bir şey yok. Biz birinci altılıyı bulduk. Böyle muhtemelen 8,5 falan 9 civarında veriyor. Öyle olsaydı 20 milyar civarında verecekti. Yapacak bir şey yok. 9 lira da güzel para diye düşünüyorum. Darısı yarın Ankara yarışlarına. Evet arkadaşlar, ikinci koşuyla kaldık. İkinci koşudaki bankomu söyleyecek olursam 1 numaralı Desert Quit olacak arkadaşlar. Ve tabii ile beraber Sayın Nimet Arif Kurtel'in sahibi olduğu isim. Ve tabii bu ismi ilk defa binecek arkadaşlar. Tizbey temsilcisi. Fakat son yarışında 2200 metrelik çim yarışta Mehmet Sait Çek'le güzel bir beşinciliği var. Kısa vadeli altı yarışa çıkmıştı arkadaşlar. Yani yakın aralıklarla bir beşincilik elde etmişti. Ben o yarış içerisinde aksiyonlarını ve gidişatını beğendim. İdman pisti de gayet sağlıklı görünen bu ismi ben bugün içerisinde birinci altının nezdinde ben sığınma limanı olarak kendi adıma görüyorum arkadaşlar. Ben Desert Queen'in Desert Quit'i bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Birinci altılı özelinde ilk bankomdur. Üçüncü koşuya gelecek olursak arkadaşlar 4 yaşlı Arapların 1400 metrelik çim pistte gerçekleştirici handikap 16 mücadele. Hemen hızlı hızlı geçiyorum çünkü bir işim de var arkadaşlar. Oraya yetişmem gerekiyor. Sizin için tahminlerimi verip geçeyim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beğeni, yorum yaparsanız sevinirim. Genelde birinci altıları paylaşıyorum şimdilik. Yaklaşık 15-20 gün içerisinde, maksimum bir ay içerisinde tüm programları YouTube'dan yorum yapacağız. Grubuma abone olmak için de Twitter'dan, X'ten mesaj atmanız yeterlidir. Grup alımları pazar günü itibariyle açacağım. Normalde 20'sinden 20'sine yapıyordum ama Gazi koşusunu geçirecek, onun öncesinde alım yapmak çok isteyen arkadaş var. Gruba girmek isteyen çok arkadaş var. O yüzden gruba alımı bu hafta içi pazartesi günü açacağım. Bilginiz olsun arkadaşlar. X'ten mesaj atarak iletişime geçebilirsiniz. Hemen 3. koşuya gelecek olursak 4 yaşlı Araplar dedik. 1400 metrelik çim dedik. Bu yarışta 4 numaralı Akınay Mücahit Bayır idaresinde ben yarışı kazanmaya yakın olarak gördüğüm isimdir. Uçuran Tepe rakibi olur. Sonrasında bir rakip daha önereceğim arkadaşlar sizlere. O da 1 numaralı ağır kilosuna rağmen Altın Ender olur arkadaşlar. Bu koşudaki sıralama 4 Akınay çok öncelikli olmak üzere 3 numaralı Uçuran Tepe ve 1 numaralı Altın Ender diye buraya geçmeyi planlıyorum. Günün dördüncü koşusuna gelecek olursak 4 ve yukarı yaşlı Araplar 2100 metrelik kum piste çıkıyor. Şartlı 3 mücadele arkadaşlar. Bu koşuda 3 ismi ön plana çıkarttım. Kalabalık geçen ben kendi adıma ilk 3 ismi sayayım arkadaşlar. 7 numaralı Beyaz Adam, 9 yaşındaki Safkan, kaliteli isim, Gubak Bey temsilcisi. Son yarışın Ayhan Kuruş'la beraber bir altıncılığı var. O yarışını ölçü almıyorum. Müslüm Çelik'le beraber iyi koşacağını düşündüğüm yaşlı kurdu ilk sıradan yazmayı düşünüyorum kendi kuponuma. 8 numaralı Cebe Bey günün bombasını yapmaya isimdir. Yapmasına aday bir isimdir. Cebe Bey son yarışını ikincilik elde ettiği yarışını ben beğendim. Nemli kum pistte çıkmıştı. Fakat ben yarınki yarışta uzayan mesafede iyi bir yarış yapacağını bekliyorum. Mehmet Akif Yavuz idaresinde günün sürprizini gerçekleştirdi. Sonrasında 5 numaralı Cihan'e Bedel Mehmet Sait Çelik idaresinde son yapmış olduğu yarışta da Mehmet Nuri Sünkar'la katılmıştı bu isim. Handikap 16 mücadeleye çıkmıştı. Bence kısa mesafeleri sevmiyor. Tam bir uzun mesafe ismi. Cihan'e Bedel kuponların olmazsa olmazı. 7-8-5 öncelikli isimlerim. Sonrasında 2, 1, 3, 4 ve 6 deyip ben burayı kendi kuponumla geçeceğim arkadaşlar. 7, 8, 5 sizler için ön plana çıkarttığım 3 isim. Fakat yeri olan arkadaşlar da diğer sıralamadan istedikleri isimleri değerlendirebilirler. Hemen 5. koşuya geldim. Şartlı bir mücadele. 3 yaş taraflar 1300 metrelik çim piste çıkıyor arkadaşlar. Ben burada 2 numaralı Arçura'yı Ercan Çankaya idaresinde yarışı kazanmaya yakın görüyorum. Tamer'in oğlu temsilcisi arkadaşlar. Ben bugün bu ismi idman pistinde çok beğendim. Hiçbir duyum da almadım. Hiçbir sayısı arkadaşım da aramadı. Kimse at sahibinden duyum da almadım. Tamamıyla kendi görüşüm arkadaşlar. Öyle diyorlar ya işte Ankara'dan duyum geldi falan filan. Hiç öyle bir şey yok arkadaşlar. Tamamen idman pistinde beğenimle ve orijin itibariyle ben bu 2 numaralı Arçuray'ın yarınki yarışı gördüğüm idman pistindeki görüntüsünü gerçekleştirirse arkadaşlar kazanmaya yakın olarak görüyorum. Ercan Çankaya çok başarılı bir isim. Bütün ilgilerini, menajerini kutluyorum arkadaşlar. Ercan Çankaya çok başarılı. Kendisini kutluyorum. Her zaman böyle devam etsin inşallah. Çok iyi at biniyor.
Yakında baş jokeylerden bir tanesi oldu. Ben bunu ilk Vedat Abiş'te de söylediğimde millet bana gülmüştü. Yani Vedat Abiş 5. 10. yarışındaydı. Millet bana gülmüştü arkadaşlar. İşte Vedat Abiş nerelere geldi görüyorsunuz. 2 numaralı Arçuray alternatif banko adayımdır. Çok hızlı konuşuyorum. Acelem var. Arada kayıt yapıyorum. Kusura bakmayın. 3 numaralı Bahar Bakan rakibi oldu. Sonrasında 4 numaralı Bayram abiyle 2, 3, 4 de burası geçilir arkadaşlar. Ben burada 2 numaralı Arçuray'ı kazanmaya yakın olarak görüyorum. Alternatif bankomdur. Rakipleri de 3 ve 4 numaralar. Bence yarının en önemli yarışı bence değil, yani herkesce de öyledir diye düşünüyorum. Grup 2 mücadele Mehmet Akif Ersoy koşusu 3 yaşlı İngilizlerin 2200 metrelik çim pistteki mücadelesi olacak arkadaşlar. Ben burada herkesin nezdinde, yani herkesin nezdinde derken yani yarın bu isim arkalarda gerilerde kalacak diye düşünüyorum. Bence çoğu isim de bu ismi değerlendirmeyecek. Aman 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 dikkat diyorum arkadaşlar. Sakın siz atlamayın. Ön sıradan veriyorum. We Are The Star. Hişman Çizik'le beraber We Are The Star'ı ben yarın mükemmel bir yarış yapmasını bekliyorum arkadaşlar. Hişman Çizik idaresinde ben net bir galibiyete koşacağını düşünüyorum. Kazanmaya da yakın görüyorum arkadaşlar. Banko veremem. Ama kesinlikle ve kesinlikle yarın mükemmel bir yarış yapmasını bekliyorum. We Are The Star'ın arkadaşlar. Hişman Çizik idaresinde kuponlarınız da muhakkak yer alsın arkadaşlar. Sonrasındaki 15 numaralı Wolf Safe arkadaşlar. Selim Kaya idaresinde iç kulvarları falan rahatlıkla yakalarsa kazanarak koşar. Ama işte bu yarışlarda 2-3 seneden beri Gazi'ye giden yolda fazla yormak istemiyorlar. Benim öyle bir temennim var arkadaşlar. Wolf Safe'yi fazla yormazlarsa 10 numaralı Severus Snape sonrasında 3. sıradan yazacağım isim 10 numaralı Severus Snape olacak arkadaşlar. Bu isimler fazla yani galibiyete koşmazlarsa We Are The Star bu yarışı kazanır. Aman aman 10, 14 numaralı We Are The Star'ı kuponlarınıza yer verin. Sonrasındaki tabii saydığım 15 numaralı Wolf Safe ve Torok temsilcisi Ahmet Çelik idaresinde bu yarışa çıkacak olan 10 numaralı Severus Snape olacak arkadaşlar. Son sıradan da Burak Star diyeceğim arkadaşlar. Akın Sözen idaresinde. Bu Burak Star uzun mesafeyi son yarışında harika yaptı. Adana'daki kısa vade 8 yarışında. Gazi'ye de kaydını yaptırdı diye duydum. Ben bu yarışı da iyi koşacağını düşünüyorum. Burak Star Akın Sözen tercihi de var arkadaşlar. Akın Sözen normalde burada I Have Spoken'a biniyor diye son iki yarışında. Bunu tercih etmiş bence. Bence Burak Star da kazanmaya yakın olacak isim olarak arkadaşlar. 14 numaralı We Are The Star benim öncelikli ismim. Sonrasında 15, 10 ve 2 şeklinde bugünün en zor koşusunu geçmeyi planlıyorum arkadaşlar. Biraz hızlı konuştum bugün. Kusuruma bakmayın. Herkese bol şanslar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.